Kayıttayız.
Herkese merhabalar. Bugün Abide-i Hürriyet Caddesi'nde bulunan olmadı bir daha. Herkese merhabalar. Unuttum. Başarılar. Doğma büyüme bir Kınalı Adalı olarak, doğma büyüme Kınalı Adalı birisi olarak, Allah Allah, Kınalı Adalı. Ne diyecektim ya? Gitti. Yeni alıcısıyla buluşmak için hazır. Aa tutuldu. Müstakil evler Allah Allah. Bomonti Fabrikası. Şimdiki adıyla Bomonti Ada'dayız.
Bomonti Bira Fabrikası.
Ben ne dedim?
Bomonti Fabrikası.
Yeni baştan. Kınalıada'da ister... Hay Allah. <laughs> Mecidiye olmadı ya şu. Mecidiye katta her bir kullanıma... Bak şişman çıkarma beni. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Bu dairemiz. Hadi gel. Olmadı. Tamam, bir daha yapıyoruz. Son. Artık son. <laughs> Yeter. İmdat. Ayrıca deniz manzarası. <laughs>